Şey. Dedi çay dedi çay dedi.
Düdüğü mü?
Ha.
Çalıyorlar da düdüğü de çalıyorlar.
Oturur mu?
Ha.
Eriklere bak ya, hep yere düşmüş. Baba.
Ya?
Eriklere bak, hep yerde.
Ha ben kestireyim abi ha buradan.
Ya?
Ha ben kestireyim ben buradan.
Lan ne yapmış herifler, hep tökülmüş yerlere lan.
Ha buradan kestireyim abi buradan. Ha bırak buradan. Bak bak. Emi ha buradan attan kestim mi? Attan.
Evet ya.
Ha kesme.
Gelsin ya.
Ha tamam.
Ya.
Sen çalışayım mı? Sen çalışmayayım orada.
Ha?
Sen çalışayım orada.
Çalışın çalış.
Ha? Ev çok sevdi bile.
Ha?
Ev bu nasıl
Ha, de yok, biraz şey.
Ha çıktı bir şey var.
Bak hele ya.
Niye çalıştırıyorsun?
Bunlar ne yapmışlar buralar ya?
Ha?
Evet. Motor açarsa motor çalışıyor mu?
Ha?
Çalışıyor mu? Devre yapıyor mu sen aslında? Çalıştı mı sonra?
Çalışır, çalışır.
Ötü yakıştı mı?
Ha?
Ötü var mı üstünde? Var mı senin adam?
Ha?
Var mı üstünde ötü?
Var var.
Nerede? Kasında var.
Var var, arkasında var, önde.
O çift takılır ona.
Önde de var.
O çift takılır ona.
Ha?
Babam takılıyor sonra.
Avantaj tabii.
Bir çalayım mı işte orası var mı?
Var var.
Bir şey var mı?
Var, ışığı da var.